Babatorik.
Serie A'da on beşinci haftada Lazio kendi sahasında Udinese ile oynayacak. Ee, gerçekten haftanın kağıt üzerindeki en güzel maçlarından biri bu maç. Ee, Lazio dördüncü sırada şu an ligde ve yirmi sekiz puan toplamışlar. Udinese ise otuz puanla birlikte ikinci sırada. Lazio için söyleyebileceğim şeyler, e, Lazio bu sene başında forveti çok iyi takviyeler yaptı ve, e, bunun da semeresini sonradan görmeye başladılar. Son haftalarda gerçekten iyi bir performans sergilediler. Üst üste puan toplayarak şu an dördüncü sıraya kadar yükseldi Lazio. E, rakip Udinese ise bu sezon hani yine üst sıralarda olması bekliyorduk ama şu anki durumda hani ikinci sırada lider aynı puanda olmasını kimse beklemiyordu. E, ama gerçekten çok iyi bir performans sergilediler. E, Udinese'nin en büyük özelliği bu sene gol yememesi. Şu an ligde sadece yedi gol yediler. Yani iki maçta bir gol yiyorlar diyebiliriz ortalama olarak. E, ben bu maçta Lazio'nun, e, kendi sahasındaki performansının kötü olmasına rağmen, e, bu maç Udinese'yi mağlup edebileceğini düşünüyorum. Çünkü e, yani Lazio Roma de, Lazio Roma şehrinin takımı ve yani zor bir deplasman olacaktır Udinese için. O yüzden de ben, e, kendi sahasında seyircisiyle Lazio'nun Udinese'nin Udinese karşısında galip geleceğini düşünüyorum.
Babatorik.